Her gurk olup kuluçkaya yatan tavuk yirmi bir günün sonunda maalesef başarılı bir şekilde civciv çıkaramaz. Bazen tavuğun acemiliğinden, bazen dış etkenlere bağlı olarak yumurtalar bozulur, civcivler oluşmaz veya yumurta içerisinde ölür. İşte bu durumda kuluçka yatmaya devam eden tavuk annelik duygusunu tatsın, strese girmesin diye altına civciv eklemek isteriz. İşte bu durumda tavuğun altında birkaç yumurta bırakıp pazarda bulabildiğimiz en küçük civcivleri alarak gurk tavuğun altına koymalıyız. Tavuğun kuluçkada yatmaya devam etmesini engellemek için civcivleri koyduktan sonra altında kalan yumurtaları da almalıyız. Ben civcivleri sabah saatlerinde tavuğun altına koyuyorum ki tavuk akşama kadar civcivleri, civcivler de tavuğu sahiplensinler ve akşam olduğunda civcivler gece soğuğundan zarar görmeden tavuğun kanatları altında sıcak bir ortamda kalsınlar diye. Civcivleri tavuğun altına ilk koyduğunuz zaman tavuk altında birden hareketlenen canlıları garipseyebilir, küçük ısırıklarla tepki gösterebilir fakat ilk şoku atlattıktan sonra civcivleri tamamen sahiplenecektir. Tavuğun altına koyacağınız civciv ne kadar küçük olursa tavuğa bağlanması, komutlarını dinlemesi ve tavuğun da civcivleri sahiplenmesi o kadar kolay oluyor. Fakat on on beş günlük civciv bireysel yaşamaya alıştığı için tavuktan kaçıyor, tavuğun da civcivleri sahiplenmesi zorlaşıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı, mutlu kümesler dilerim.